Dünyanın gözü İsrail-Filistin hattındaki gerilimde. İsrail güçleri dün akşam saatlerinde Gazze'de bir hastaneyi hedef aldı. Gazze Sağlık Bakanlığı hava saldırısında en az beş yüz kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. İsrail-Hamas çatışmaları devam ederken Amerika Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu ve İsrailli yetkililerle görüşmek üzere Tel Aviv'e geldi. Amerika Başkanı Biden'ı İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu ve İsrail Cumhurbaşkanı İsaac Herzog karşıladı. İki lider havalimanındaki karşılamanın ardından kameraların karşısına geçti. Amerika Başkanı Biden düzenlenen basın toplantısında İsrail'e desteğini bir kez daha dile getirdi. Biden konuşmasında hastaneyi Hamas'ın vurduğunu iddia ederken "Saldırı sizin tarafınızdan yapılmadı, bunu hepimiz biliyoruz" ifadelerini kullandı. Amerika Başkanı Joe Biden açıklamalarında şunları kaydetti. Bugün basit bir sebepten burada olmak istedim. Dünyanın Amerika'nın İsrail'le birlikte olduğunu görmesini istedim. Hamas binlerce insanı öldürdü. Katliam demek abartı olmaz. Onlarca insanı esir aldılar. Böyle bir şeyi hayal etmek benim hayal gücümün dışında. Öyle korkunç şeyler yaptılar ki DAEŞ'ı mantıklı gibi gösterdiler. Amerikalılar sizi anlıyor ve endişeleniyor. Tercihinizin kolay olmadığını biliyorlar. Hamas, Filistin halkını temsil etmiyor. Onlara sadece acı getirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu, Amerika'nın verdiği koşulsuz destek için teşekkür etti. Netanyahu, Hamas'ın DAEŞ'tan daha tehlikeli bir örgüt olduğunu öne sürdü.